Uydumuz Ay nasıl oluştu? Güneş sisteminde Ay'dan büyük birçok uydu vardır. Mesela Ganymede, Titan veya Kalisto. Fakat tüm uydular arasında kendi gezegenlerine oranla en büyük uydu bizim uydumuzdur. Dünyanın böyle büyük bir uyduya nasıl sahip olduğu hakkında bilim insanları asırlar boyunca kafa yordu. Ayın nasıl oluştuğu hakkında günümüze kadar gelen 3 büyük teori vardır. Birincisi, dünya ilk zamanlarında çok hızlı dönüyordu ve bu hız yüzünden dünyadan kopan parçalar birleşerek ayı oluşturdu. Ancak bunun mümkün olabilmesi için dünyanın aşırı derecede hızlı dönmesi gerekirdi. İkinci teoriye göre Ay, dünyanın yakınlarından geçen bir gök cismiydi ve dünyanın çekim gücü etkisiyle dünyanın yörüngesine girdi. Ancak bu teori de mümkün gözükmüyor. Çünkü dünya böylesine büyük kütleli bir gök cismini sadece çekim etkisi ile hızını keserek yakalaması imkansız. Üçüncü ve birçok kanıta dayalı teori ise günümüzde bilim insanları tarafından en çok kabul gören teoridir. Bu teoriye göre dünyamız oluştuğu ilk yıllarda, yani günümüzden 4,5 milyar yıl önce dünyaya göre oldukça küçük, ortalama Mars boyutlarında olan bir gezegen ile çarpıştı. Bu gezegen Theia veya diğer alternatif adıyla Orpheus gezegeni dünyaya saniyede 4 kilometre gibi bir hızla çarptı. Bu çarpışma sonucunda Theia gezegenindeki ağır elementler dünyada kalırken hafif olan elementlerle birlikte dünyanın manto katmanına kadarki kopan maddeler uzaya saçıldı. Bu kopan parçalar çarpışmadan hemen sonra uzaya dağılmak yerine kütle çekim etkisi ile dünya çevresinde kaldı ve tıpkı Satürn'de olduğu gibi dünyanın çevresinde disk şeklinde toplandı. Dünyanın kütle çekim gücü Satürn kadar olmadığı için bu parçalar birleşerek Ay'ı oluşturdu. Ay ilk zamanlarda dünyadan yaklaşık 22.000 kilometre uzaklıkta bir yörüngeye oturmuştu. Günümüzde ise dünyadan 384.000 kilometre uzaklıktadır. Yaklaşık 18 kat daha yakın olan Ay, merkez kaç kuvveti etkisiyle dünyadan gitgide uzaklaşmıştır ve bugün hala her yıl 3,8 santim uzaklaşmaya devam etmektedir. Ayın üzerinde irili ufaklı milyonlarca krater yer alır. Bu kraterler milyarlarca yıl boyunca Ay'a çarpan asteroidlerdir. Dünyaya daha fazla meteor çarpmasına rağmen dünyanın atmosferi nedeniyle bu krater izleri zamanla yok olmuştur. Günümüzde dünyada yaklaşık 200 krater vardır. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.